Gaziantep'te yaşayan 30 yaşındaki Naide Soylu, 3. gebeliğinde dünyanın en nadir kan grubuna sahip olduğunu öğrendi.
Kanımın bulunmadığını, RH null altın kandan bahsettiğini ilk defa duymuştum böyle bir kan grubunu. Yani artık çocuğumu sağlıkla doğurabilirdim belki ama belki kucağıma alamam diye korkuyordum. 2 tane daha evladım vardı. Bayağı korkmuştum. Hiç ümidim de yoktu açıkçası.
RH null, kamuoyunda bilinen adıyla altın kan, yalnızca 6 milyonda bir kişide bulunuyor. Talasemi hastalığı sebebiyle gebeliğin 7. ayında kan nakline ihtiyaç duyulunca süreç kritik bir aşamaya geldi.
Bu durumda RH null olarak ifade edilir ve altın kan olarak bilinir.
Türk Kızılay, Uluslararası Bağışçı Paneli üzerinden harekete geçti. İspanya'da kayıtlı bağıştan alınan bir ünite taze kanla bankada saklanan 2 ünite dondurulmuş kan, soğuk zincir korunarak önce İstanbul'a, ardından Gaziantep'e ulaştırıldı.
İşte her kurumun hekimlerin arkasında olması, desteklemesi bunu çok iyi yapılıyor. Daha da gelecekte daha da iyi olacağına inanıyorum yani.
Zamanla yarışılan nakil sonrası anne sağlıklı bir doğum yaptı, bebek de dünyaya geldi. Soylu çifti, umudumuz kalmamıştı. Kızılay'ın hızlı müdahalesiyle yeniden hayata tutunduk dedi.
Yani artık bundan sonra sadece <laughs> kendi ve çocuklarım var diyorum, yani eşim ve ailem için olmak istiyorum.